altı Şubat'ta yüreği parçalı şehrimizin ruhunu yeniden onarmak için kültüre, sanata gerçekten ihtiyaç vardı ve sağ olsunlar hem Sayın Valimizin hem de bizim talebimiz üzerine bu kıymetli insanlar, Adıyaman dostları bugün aramızdalar ve önümüzdeki süreçte de yanımızda olacaklar. Ee, ve bu dayanışma Adıyaman halkının yaralarını sarmasını gerçekten hızlandıracak, yaralarımızın iyileşmesini çabuklaştıracak. Ben bu vesileyle Adıyaman Belediye Başkanı olarak kıymetli Eraslan ailesine ve onların bütün dostlarına, bugün basından çok kıymetli isimler aramızda, yine sanat dünyasından kıymetli ressamlar aramızda. Onlara da teşekkür ediyorum. Adıyaman'ı dayanışmayla ayağa kaldıracağız. Deprem kentlerini dayanışmayla ayağa kaldıracağız. Bu konuda emek veren, destek olan herkese teşekkür ediyoruz ve iyilik bulaşıcıdır. İnşallah Eraslan ailesinin göstermiş olduğu bu duyarlılık herkese örnek olur. Herkesi Adıyaman'da ağırlamak istiyoruz. Herkesi kentimize davet ediyoruz. Gelin hep beraber şehrimizi, Adıyaman'ımızı ve insanlarımızı düştüğü yerden kaldıralım diyorum. Sizlere de takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz bir taraftan insanlarımızın e, kayıplarının onlar üzerinde yarattığı manevi e, etkiyi azaltmaya çalışırken diğer taraftan onların kaybettiği konutlarını, yaşam alanlarını tekrar inşa etmeye çalışıyoruz. Ama bir taraftan da toplumun psikolojisini e, gerçekten deprem öncesi o mutlu güzel günlere döndürmek gerekiyor. Bizim en önemli paydaşlarımız, arkadaşlarımız da sivil toplum kuruluşlarımız ve gönüllülerimiz. İlk depremin ilk günlerinde, deprem sonrasının ilk günlerinde olduğu gibi e, bugün de e, işte bugün e, burada olmamıza vesile olan e, Eraslan ailesi, kıymetli Hikmet Eraslan e, ilimize güzel bir katkıda bulundu. E, daha önce de bu tip katkılarını eski dostumuz e, Hikmet Beyler ve ailesi.
Adıyaman'da olmaktan mutluluk duyuyorum. İtalyan Ressamlar Adıyaman'da sergimi sizlere getirdim. Sizleri tekrardan e, başka duygularla tanıtmak, artık depremi bir tarafa bırakmak ve güzel eserlerle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada farklı farklı bir temayı işliyoruz bir bölüm burası. Ee, Hikmet Bey'in e, son dönem sol taraf biraz daha sürrealizme, e, yeni sürrealizm diyelim, hani anlaşılabilir olması için e, izleri taşıyor. Bu tarafta da
Benim takıma en hitap ettiği.